Yaşam sana hediyelerini vermeye başlıyor. İnsanlar seni anlıyor, hayat seni anlıyor. Bakıyorsun aslında anlatılamaz olan kendin misin yani, ben onu diyorum. Önce kendini bir düzelt. Bunu da ben Hayata Uyan'la başardım. Başka yollarda aramışız. Aslında çok yakınındaymış, hep yanındaymış. İlk zamanlar anda kalayım, evet anda kalayım, andayım zannediyorum ama anda değilmişim. Kafa başka yerlerde, düşünceler, hiç farkında olmadığım, gelen sürekli zihin işte düşünceleri, hareketler, bedenimin farkında değilim, birçok şey. Ama sen bana tekrar çocukluğumu geri verdin. Anda kaldığımda sorun olmadığını gördüm aslında. Sorunları yaratanın kendimiz olduğunu fark ettim. Yaşadığını zannetmek gibi bir şey. Aslında hani hayatın içinde görünüyorsun, görüntün var ama onu gerçekten deneyimlemek böyle bir şey. İnsanlarla gülmek veya çok üzülmek değil, bir denge. Dengede olma hali gibi. Mesela şunu işte o yüzden hatta koydum buraya. Şunu yaşadım sanki. Tasavvuftan, hakikatten, kişisel gelişimden neler neler. Yani ben diyorum ya artık hani birçok alanda sohbet edebilir, bilgi sahibisin ama kendinde sonucu yok. Hani bunu hayata geçirebilmek önemliymiş. Ya bir de senin olan süreçte şey diyorum yani benim mesela hayatımda sıkıntılı vesaire olma sürecim yani böyle. Onlar da kalmadı. Ben değiştikçe benim dünyamdaki insanlar, tavırları. Çünkü hani ben kendi içime dönmüştüm.